Merhaba arkadaşlar. E, M E B biliyorsunuz ki bu eğitim öğretim dönemi için olan ilk örnek sorularını bu ay yayınladı. on adet soru var matematikte. Tabii kolay sorular da var, seçiciliği yüksek olan sorular da var. Ee, ilk önce kendiniz çözmenizi istiyorum bu soruları. Daha sonra anlamadığınız soruları buradan dinleyebilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. elli katlı bir iş yerinde ikiden ona kadar numaralandırılmış dokuz tane asansör var. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı olan katlarında durmamaktadır. Örneğin dokuz numaralı asansör kat numarası dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı ve kırk beşte durmamaktadır. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışıyorlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'inkinden büyüktür. Yani Onur büyüktür Erdem diyoruz. Erdem'in çalıştığı katın kat numarası otuz ise Onur'un çalıştığı katın kat numarası hangisi olabilir? Şimdi Erdem'in katı otuz ise otuzuncu katta hangi asansörlerin durduğuna bir bakalım. iki numaralı asansör durmaz çünkü ikinin on beş katı otuzdur. üç numaralı asansör durmaz çünkü üçün on katı otuzdur. dört numaralı asansör durur çünkü dördün hiçbir katı bana otuzu vermiyor. beş numaralı asansör durmaz çünkü beşin altı katı otuzdur. altı numaralı asansör aynı şekilde beş katı otuz olduğu için durmaz. yedi numaralı durur, sekiz numaralı durur, dokuz numaralı durur ama onun da yine üç katı otuz olduğundan durmaz. Kaç asansör duruyormuş? dört asansör otuzuncu katta duruyormuş. Demek ki Onur'un çalıştığı katta en az beş asansör durmalı. Yani ben beşi yakaladığımda cevabının bu şık olduğunu bileceğim. kırk sekizden başlayalım incelemeye. Şimdi kırk sekiz numaralı katta iki durmaz. Çünkü ikinin yirmi dört katı kırk sekizdir. üç durmaz. üçün on altı katı kırk sekizdir. dört durmaz. dördün on iki katı kırk sekizdir. beş durur. altı durmaz. altının sekiz katı kırk sekizdir. yedi durur. sekizin altı katı kırk sekizdir. Durmaz. dokuz durur. on durur. Burada da dört asansör durduğu için bu benim aradığım şık değil. kırk ikiye bakacağım şimdi. kırk ikiye baktığımda ikinin yirmi bir katı kırk iki olduğu için bu durmaz. üçün on dört katı kırk iki olduğu için bu durmaz. dört durur. beş durur. altının yedi katı kırk iki olduğundan durmaz. yedinin de aynı şekilde altı katı kırk iki olduğundan durmaz. sekiz durur. dokuz durur. on durur. Bakın burada bu katta beş asansör duracağı için benim aradığım cevap direkt Bursa.
Evet, bu soru sıkça karşımıza çıkıyor çarpanlar ve katlar konusunda. Yani bu soru tarzları çokça karşımızda. İnceleyelim şimdi. Ne diyor bana? Aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan bir iş yerine ait kat planı verilmiş. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları var. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin uzunlukları doğal sayı. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamı en az kaç metredir? Şimdi ben bakıyorum bana verilenler yönetici odası ve çalışma ofisleri. biri otuz, biri otuz beş. Şu birer kenarları ortak olduğu için otuz ile otuz beşin ortak bölenine düşünmem lazım. Sadece beş var yanılmıyorsam. Burası beş olursa şurası ne olur? altı metre olur. Aynı şekilde burası beş olacağı için burası da yedi olur. Toplamı kaç oldu arkadaşlar? on üç oldu. Tabii şurayı bilmiyorum ben. on üçten büyük bir şey olacak. Bir de koridoru bana vermiş. Koridoru bana verdiği için koridorun yani otuz ikinin çarpanlarına bir bakalım. otuz iki kere bir olabilir. on altı kere iki olabilir. dört kere sekiz olabilir. İşte bu şekilde gider ama benim on üçten büyük bir sayım olması lazım ama çok da büyük olmaması lazım. Ne var benim elimde? on altı çarpı iki var. O zaman şuraya iki, buraya on altı dersem şurası altı idi, burası da yedi idi zaten. on üç. Buraya ne kalır? üç kalır. Artık mutfağın alanını buldum. beş kere üçten ne yapacak? on beş yapacak. Evet, şimdi geldim üst tarafa. yirmi dört ile yirmi birin ortak bölenlerini düşünüyorum. Onunki de üç. Buralara üç yazıyorum. üç kere kaç yirmi bir yapar? yedi. üç kere kaç yirmi dört yapar? sekiz. sekiz, yedi daha on beş. on altı olması için kaç lazım? bir. E burası da üçtü zaten. Arşivin alanı da üç yaptı. Artık mutfağın on beş, arşivin üç olduğunu biliyorum. Toplarsam on sekiz metrekare yapıyor. Evet, soru üçe bakalım şimdi. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir diyor. Yani asal sayıların ve aralarında asal sayıların tanımını yapmış. İki raflı bir dolabım var. Her rafa yirmi tane klasör konuluyor ve etiketleniyor. Etiketlenmeye on birden başlamış, elliye kadar gitmiş. Birer klasör alıyorlar. Her biri farklı raftan alıyor. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayı. Yani buraya dikkat ediyoruz. Aldığım dosyanın iki asal çarpanı olacak ve diğer dosyayla aralarında asal olacak. O zaman sırayla bakıyorum. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi farkın en çok olması için birini en büyük seçmem lazım, diğerini de en küçük seçmem lazım. Ama baktığımda mesela en küçük olan on bir asal sayı olduğundan ve asal sayıların tek bir asal çarpanı olduğundan elemek zorundayım. elliye bakalım şimdi. ellinin ikiye bölüyorum yirmi beş, beşe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Gör, baktığımda iki tane asal çarpanı var. Bu şartı sağlıyor. Ama elli ile on iki bir kere aralarında asal değil. on üç zaten asal olduğu için eliyorum.
elli ile on dört aralarında asal değil, elli ile on beş aralarında asal değil, elli ile on altı aralarında asal değil, on yedi asal olduğu için eliyorum. elli ile on sekiz aralarında asal değil. Bu şekilde sayım büyüdüğü için ilk tarafta elliyi almayayım diyorum. kırk dokuza baktığımda kırk dokuzun asal çarpanlarını incelediğimde yediye bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir. Bir tane asal çarpanı var. Bu nedenle eliyorum. Geldim kırk sekize. kırk sekizin asal çarpan sayısına bakıyorum. ikiye bölüyorum yirmi dört, ikiye bölüyorum on iki, ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. İki tane asal çarpanım olma şartını sağlıyor. kırk sekiz ile on iki aralarında asal değil, ikisi de çift. kırk sekiz ile on dört aralarında asal değil, ikisi de çift. kırk sekiz ile on beş aralarında asal değil. kırk sekiz ile on altı aralarında asal değil. kırk sekiz ile on sekiz aralarında asal değil. Bu da aynı şekilde sayım büyüdüğü için eliyorum. kırk yedi asal olduğu için hiç almıyorum. Çünkü tek bir asal çarpanı var. kırk altıya bakıyorum. kırk altının asal çarpan sayısına bakalım hemen. ikiye bölüyorum yirmi üç, yirmi üçe bölüyorum bir. İki tane asal çarpan olma şartını sağladığı için kırk altıyı alabilirim. kırk altı ile on iki aralarında asal değil. kırk altı ile on dört aralarında asal değil. kırk altı ile on beş aralarında asal. Bakalım on beşin de iki çarpanı var mı? Evet, üç ve beş var. Yani iki tane asal çarpanı var. E, aralarında asallık şartını da sağlıyor. O zaman kırk altı ile on beş arasındaki farka bakıyorum. otuz bir. Cevabım Denizli. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz şimdi. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içinde satılmaktadır. A marka bir buçuk litrelik şişede, B marka ise iki litrelik şişede satılmaktadır. Bu markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşittir diyor. Bu marketin beş on iki bin yirmi tarihinde A'dan elde ettiği gelir iki yüz elli iki T L, B'den elde ettiği gelir yüz doksan sekiz. Şimdi arkadaşlar iki yüz elli iki ve yüz doksan sekiz benim toplam gelirim. Ben bir şişelerinin fiyatını bulmak için ne yapacağım? Ortak bölenlerinin en büyüğünü alacağım. Çünkü ikisi birbirine eşitmiş fiyatları. Alalım şimdi iki yüz elli iki ile yüz doksan sekizin E B O B'unu. ikiye bölüyorum yüz yirmi altı, ikiye bölüyorum doksan dokuz. İkisini de böldüğü için işaret koyuyorum. ikiye bölüyorum altmış üç. ikiye bölünmediği için aynen kalıyor. üçe bölüyorum yirmi bir, otuz üç. İkisini de böldüğü için işaret koyuyorum. üçe bölüyorum yedi, on bir. İkisini de böldüğü için işaret koyuyorum. Başka ortak bölenleri olmadığı için devam etmeme gerek yok. O zaman her bir şişemin fiyatı ne kadarmış? üç kere üç, dokuz, dokuz kere iki, on sekiz T L'ymiş.
Bu markette beş on iki bin yirmi tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır? Önce kaçar şişe satıldıklarını bulalım. Yani A'dan elde ettiği gelir iki yüz elli iki ise iki yüz elli ikiyi on sekize bölerek A'dan kaç şişe satıldığını bulalım. Burası on dört yapıyor. yüz doksan sekiz on sekize bölersek de bu da on bir şişe yapıyor. Yani A'dan on dört şişe satılmış, B'den on bir şişe satılmış. Peki benden litre cinsinden istiyor. Bu nedenle ne yapacağım? on dört ile bir buçuğu çarpacağım. A'dan kaç litre satıldığını bulalım. on dört ile bir buçuk yerine üç bölü iki yazabilirim direkt. Çünkü üçü ikiye bölersem bir buçuk yapar. Burası yirmi bir litre yapıyor. B marka içinse her bir şişem iki litre olduğu için iki ile çarpıyorum. yirmi iki litre de burası yapıyor. Aradaki farkı soruyor bana. bir litre fark vardır. İşte bu soru seçiciliği yüksek sorulardan. Yani güzel bir soru gerçekten. O yüzden bu soruyu dikkatli şekilde dinlersek çözümünü çok rahat öğrenebiliriz. Soru beşe bakalım. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini E B A canlı sınıftan yapmış ve hafta içi yapmış. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiş. O zaman cumartesi pazarları iptal ediyorum çünkü derslerini hafta içi yapmış. Canan öğretmen bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşit. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır? Şimdi bakıyorum asal çarpan sayısı kadar ders yaptığını söylüyor. birin asal çarpanı olmadığı için bir de ders yapmamıştır kabul ediyorum. ikinin asal çarpanı bir tane kendisi var. üçün de asal çarpanı bir tane kendisi var. dördün asal çarpanı bir tane, o da iki. yedininki de bir tane, o da kendisi zaten. sekizinki de bir tane, sadece iki var. dokuzunki de bir tane, sadece üç var. onunki hemen bakalım. onu ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. iki ve beş olduğu için iki tane var. on bir asal olduğu için bir tek kendisi var. Yani bir tane. Bir yazalım karışmasın. on dördünki iki ve yedi olduğu için iki tane. on beşinki üç ve beş olduğu için iki tane. on altınınki sadece iki olduğu için bir tane. on yedi asal olduğu için bir tane. on sekizinkine bakalım hemen. ikiye bölüyorum dokuz, üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. iki ve üç var yani iki tane. yirmi birinki üç ve yedi var iki tane. yirmi ikininki iki ve on bir var iki tane. yirmi üçün bir tek kendisi asal olduğu için kendisi var bir tane. yirmi dörde bakıyorum hemen. ikiye bölüyorum on iki, ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. iki ve üç var yani iki tane. yirmi beşinki sadece beş olduğu için bir tane. yirmi sekizinkine bakalım.
ikiye bölüyorum on dört. ikiye bölüyorum yedi. yediye bölüyorum bir. iki ve yedi olduğu için iki tane. yirmi dokuz asal olduğu için bir tane. otuza bakıyorum. ikiye bölüyorum on beş. üçe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Bakın iki, üç ve beş var. Yani toplam üç tane. Şimdi bunların hepsini toplarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bir. Toplam otuz bir ders yapmıştır. Soru altı. Birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayı aralarında asal denir. Yine bir tanımla başlamış. Bir yayınki yirmi beş santim, bir yayın uzunluğu otuz beş santimmiş. Sonra bunlara birer cisim asılmış. Cisim asıldıktan sonra uzamaları santimetre cinsinden asal iki doğal sayıdır. Hmm. Diyor ki iki cisim asılıyor. Asıldıktan sonraki uzama miktarları aralarında asal olacak. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu kırk beş santimetre ise ikinci yayın son durumdaki uzunluğu hangisi olabilir diyor. Şimdi yirmi beşten kırk beşe kaç santimetre uzamış? yirmi santim uzamış. Demek ki bunun uzama miktarı yirmi ile aralarında asal bir sayı olacak diyor. Yayın son uzunluğu ne olabilir? Ne yapacağım? Yayın son uzunluğundan otuz beşi çıkararak aradaki uzama miktarını bulacağım. O zaman altmıştan otuz beşi çıkaralım A şıkkı için. yirmi beş, yirmi beş, yirmi ile aralarında asal mı? Değil. İkisi de beşe bölündüğü için eledim. altmış bir olsa diyorum. altmış birden otuz beşi çıkaralım. yirmi altı, yirmi ile aralarında asal değil çünkü ikisi de çift. altmış beş olsa diyorum. otuz, yirmi ile aralarında asal değil. İkisi de ona bölünür, beşe bölünür. Ve son olarak altmış sekiz olduğunu varsayalım. Evet, otuz üç. otuz üç ile yirminin hiçbir ortak böleni olmadığı için cevabım Denizli. Bir de alışık olduğumuz soru tarzlarından, hani artık çarpanlar ve katların kalıplaşmış soruları vardır ya, onlardan bir tanesi. Bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi boşluk bırakılmadan dizilmiş. Dizilen lastiklerin her biri doksan çapı, jantların ise altmış santimetreymiş. Rafların uzunluğu on metreden az. Önce şu metreyi santimetreye çevirelim. Çünkü lastikle jantlar santimetre cinsinden verilmiş. O zaman iki sıfır atarsam bin, bin santimetreden az olacakmış. Bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar önce ben bu e, rafların uzunluğunu bulmak için ortak katlarını alacağım. Yani doksan ile altmışın ekokunu alalım bakalım. ikiye bölüyorum kırk beş, otuz. ikiye bölüyorum on beş, kırk beş. üçe bölüyorum beş, on beş. üçe bölüyorum beş, beş, beşe bölüyorum bir.
Ne yapıyor? beş kere üç on beş, on beş kere üç kırk beş, kırk beş kere iki doksan, doksan kere iki yüz seksen santim. Tabii bana fark en çok kaç dediği için daha çok lastik ve jant dizilen sayıyı bulmalıyım. Yani yüz seksenin bine kadar olan katlarını bulmalıyım. Tabii binden küçük olmak zorunda. Alalım katlarını. yüz seksen, üç yüz altmış, beş yüz kırk, yedi yüz yirmi, dokuz yüz. O zaman arkadaşlar binden küçük en büyük katı dokuz yüz olduğu için rafın uzunluğunu dokuz yüz kabul ediyorum. Peki dokuz yüz santimetrelik raf, rafa kaç tane lastik sığar? dokuz yüzü doksana bölersem on tane lastik sığar buraya. Aynı şekilde dokuz yüz altmışa bölersem buraya da on beş tane jant sığar. O zaman aradaki fark ne? on beşten onu çıkarırsam beş. Cevap Bursa. Şimdi soru sekize bakalım. Birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayılar denir. Tanım yapmış yine. Aşağıda dokuz eş kareden oluşan bir tablo var. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer sayı yazacağım. Mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı diyor. Şimdi arkadaşlar sarılara yazdım ya. Mesela diyelim ki şu mavinin şu iki sarıyla ortak kenarı var. O zaman bu mavi bu iki sayıyla aralarında asal olacak. Ve iki tane asal çarpanım olacak ve yazabileceğim en küçük sayıyı yazacağım. Burada anlatmak istediği şey bu. Kırmızıya ise mavilerin toplamını yazacağım. Zaten mavileri bulduktan sonra kırmızı kolay. O zaman bana aşağıdaki tabloyu verdiğinde diyor kırmızıya yazılması gereken sayı hangisidir? Önce şu sarıların asal çarpanlarını bulmam lazım. Bununki üç ve beş, bununki yedi ve on üç, bununki iki, üç, on bir. Bununki ise sadece iki. Şimdi üstteki maviden başlayalım. Şimdi ben bu maviye iki, üç, beş yazamam. Neden? Çünkü arkadaşlar aralarında asal olması gerekiyor bu iki maviyle. İki sarıyla. O zaman buraya ne yazabilirim? iki, üç, beş dışında yazacağım asal sayı ve küçüklerden seçmeye çalışacağım. O zaman ne gelebilir? yedi ile on bir gelebilir. Çarparsam yetmiş yedi yapar. Geldim buraya. Buna da üç, beş, yedi ve on üç yazamam. O zaman ne yazabilirim? iki yazabilirim ve on bir yazabilirim. O zaman ne olur burası? yirmi iki olur. Geldim buraya iki, üç, on bir, yedi, on üç yazamam. Ne yazabilirim? beş yazacağım.
yedi yazamıyorum, on bir yazamıyorum, on üç yazamıyorum. O zaman on yedi yazarım. on yedi ile de beşi çarparsam ne yapar? seksen beş yapar. Son olarak bu karem kaldı. Buraya da iki, üç, on bir yazamıyorum. Ne yazarım o zaman? beş ve yedi yazarım. O da otuz beş yapar. Artık hepsini buldum. Toplayacağım. Benden çünkü kırmızıyı istiyor. yetmiş yedi, seksen beş, yirmi iki ve otuz beşi topluyorum. iki yüz on dokuz yapıyor burası. Cevap Adana. Soru dokuza baktığımızda bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretiliyor. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılıyor. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanıyormuş. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ile satış fiyatı hesaplanmaktadır. Anlamadıysanız hemen örneğe bakalım. Örneğin içerisindeki bu şeker ve çikolatalardan ikişer tane, lokumdan ise bir tane bulunan paketin etiket numarası iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş diyor. Şimdi arkadaşlar ben burada etiket numarası hesaplıyorsam mesela şekerin ürün kodu iki ve şekerden iki tane olduğu için iki tane ikiyi çarpıyorum. Bakıyorum çikolatanın ürün kodu üç ve iki tane olduğu için iki tane üçü çarpıyorum. Lokumdansa bir tane olduğu için ürün kodunu sadece bir kere yazıyorum. Ve bunları çarptığımda yüz sekseni elde ettiğim için etiket numaram yüz seksen alıyormuş. Peki satış fiyatını nasıl hesaplıyorum? Yine aynı şekilde şekerden iki tane olduğu için iki tane bir, çikolatadan iki tane olduğu için iki tane üç ve lokumdansa bir tane olduğu için bir tane iki yazıyorum. Bunları topladığımda da on T L yaptığını görüyorum. Diyor ki bana buna göre etiket numaraları iki yüz yetmiş ve üç yüz olan iki paketin satış fiyatı toplamı kaç? Şimdi ben burada hep asal sayılarla işlem yaptım. iki, üç, beş. Demek ki ben bu sayıları asal çarpanlarına ayıracağım ki bunların kodlarını falan bulacağım. Geldim şimdi. iki yüz yetmiş ayıralım. ikiye bölüyorum. yüz otuz beş. üçe bölüyorum. kırk beş. üçe bölüyorum on beş. üçe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Evet, buradan anlıyorum ki ikiden bir tane olduğu için demek ki şekerden bir tane var. Çikolatadan iki tane var.
Pardon, özür diliyorum, üç tane var. Ve lokumdan da bir tane var. O zaman fiyatını ne yapacağım? Şekerden bir tane varsa bir, bir lira olduğu için bir. Çikolatadan üç tane var. E, her birinin fiyatı üç liraydı. dokuz. Lokumdansa bir tane var. Onun da fiyatı iki liraydı. Toplarsam on iki T L yapıyor. Peki etiket fiyatı üç yüz olanı bulalım şimdi. üç yüzü asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye bölüyorum yüz elli. ikiye bölüyorum yetmiş beş. üçe bölüyorum yirmi beş. beşe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Şekerden iki tane var. Çikolatadan bir tane var. Ve lokumdan da iki tane var. E şekerin her biri bir liraydı. iki lira yapıyor iki tane olduğu için. Çikolata bir tane olduğu için bir tane üç lira ekliyorum. Ve lokum iki lira olduğu için iki tane olduğu için dört lira ekliyorum. Toplarsam dokuz lira. E ikisinin toplam fiyatını soruyor bana, yirmi bir T L. Evet, son soruya bakalım şimdi de. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satışı verilmiş. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kar, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşit olmuştur. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar kar nasıl bulunur? Satıştan maliyeti çıkarırsam elde ettiğim karı bulurum. altı binden de dört bin sekiz yüzü çıkarırsam bin iki yüz T L buradan kar ediyormuşum. altı bin yedi yüzden beş bin iki yüzü çıkarırsam da bin beş yüz T L de buradan kar ediyormuşum. Bu karlar birbirine eşittir diyor. O zaman bin iki yüz ile bin beş yüzün ekokunu alacağım. Kolaylık olsun diye ilk önce yüze bölüyorum direkt. on iki, on beş. üçe bölüyorum dört, beş, ikiye bölüyorum iki, beş, ikiye bölüyorum bir, beş, beşe bölüyorum bir. Ne yapıyor çarparsam? altı bin T L kar ediyormuşum ben. O zaman kaç tane A marka sattığımı bulmak için altı bini bin iki yüze bölerim. beş tane A marka satmışım. altı bini bin beş yüze bölerim. dört tane de B marka satmışım. Yani toplam kaç tane satmışım? dokuz tane satmışım. Cevap C. Sorularımız bu kadardı. Gördüğünüz gibi hani birazcık soruların anlaşılması zor. Ee, soruların çözümleri gayet kolay. Ama dediğim gibi bunun için de bol kitap okumalısınız ve soruyu gerçekten dikkatli bir şekilde okumalısınız. Mesela ilk soruda durmaktadır, durmamaktadır. Hani durmamaktadır, durmaktadır okursanız mesela farklı çözersiniz. Hani bu nedenle biraz dikkat gerektiriyor. Tabii bu daha Aralık ayı. Ee, daha sonraki aylarda da sorularımız yayınlanacak. Ee, biz de onları tek tek çözeriz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.